Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ninja Arashi'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 9. bölümde kalmıştık. Hemen açalım bölümümüzü, oynayalım, oynamaya başlayalım bakalım. Bu arada kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Son 6 bölüm sanırsam, yani önceden baktığıma göre son 6 bölüm. Bu 6 bölümden sonra Orochi ile kapışacağız bakalım. Bakalım o mu yenecek, ben mi? Burası biraz zormuş bu tuzak. Tamam. Geçtik. Oo. Nişancılara nefret ediyorum ya. Sevmiyorum nişancıları. Zaten her şey maksadımız için 13.000 altın cebimizde kaldı. Yani onu şey yapacağım, hani altın. Yani altını can almak için uğraşacağım tabii, yani almak için harcayacağım. O tamam, öldü ikisi de. Çok güzel. Ben onu abi. Oo, aradan geçemedik. İki tane nişancı varmış bu arada o altta. Yani onlar biraz sıkıntı yaratabilir. Onun dışında bence başkaları sıkıntı yaratmaz umarım. Bakacağız, göreceğiz abi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Aa, nişancı arkadaki vuruyor. Onu öldürmemiz lazım. Ya boşuna abi 3 tane canım gitti. Onu öldürelim ya. O çok sorun yaratıyor bir de. Beklemiş orada, tamam. Hey, shield var. Onu öldüreyim ben ya. Sanki görmüyorum abi. Pekala. Çok güzel. Abi şaka mı bu ya? Ha, orada kalkansız mızraklılar var işte. Onlar da hızlı gittiği için ya da menzil içinde direkt öldürdüğü için çok sıkıntı yaratıyorlar. Neyse, iki tane kağıt bulmuşuz. Hani ilk baştan da. Yani kağıt sıkıntısı yok bence genel olarak. Hani çünkü tüm bölümler zaten o tamamlanacak hani. Ya bölümler zor. Hani onun dışında pek bir şey yok hani. Abi sen gelme. Samuray oldum. Tamam. Yani ben samurayım. Ben heykel bir samurayım. Tamam. O yukarıya. Ben buraya bir checkpoint atayım. Yani save atayım. Ölürüm ölürüm şimdi abi. Geçtik. Güzel oldu bu. Normalde bunlarla hiç uğraşmam ama. Ya uğraşmak istemem şahsen. Hani ihtiyacım olmadığı için uğraşmamıza gerek yok aslında da. Yani ben yine de uğraşıyorum ya bunlarla. Başıma bela alıyorum böylece. Yalnız ben niye aşağıdan...
Ben niye yukarı çıktım ya? Kağıt zannettim de. Bir tane daha kağıt var zannettim de yukarıda. O anlamda çıktım. Onun dışında save aldım. Pek bir şey işlemedi. Aşağıda save zaten almıştık. Evet ama yukarı çıkacakmış o, anlaşıldı abi. Şuradan vuracağız iğne deliğinden. Geri dönüş pekala. Ölmesek iyidir. Hatta ölsem aslında orada direkt doğarım ama abi can kaybetmek istemiyorum şahsen. O yüzden ölmeyelim. Dikkatlice dikkatlice gidelim. Çünkü 5 canımız var abi. Son 5 can. Hop hop. Tamam, ateşe değmeden geçtik. 14K altın. Muhtemelen bu 4 bölüm falan gider ya bu altın sayısı. Yani 4 defa istediğimiz kadar, yani istediğimiz kadar değil de hani şey, hani ihtiyacımız olduğu zaman doğarız. Tabii doğacağım ben, full harcayacağım zaten altına ne yapacaksak. Geri yani onun dışında altına başka ne yaparız? Ya o kamuflajları değiştiririz. Yani dış görünüşü değiştiririz. Onun dışında hiçbir şey yapmıyoruz. Orası bayağı zormuş ya. Pekala. En azından 4 bölüm bitirmem lazım. Ki abi son bölümde muhtemelen Orochi ile kapışır mı bilemem ama şu anlık o orada bıçak varmış, onu görmedim bak. Pekala. Bir canımız kaldı abi. 3 can son. Burayı geçersek tamam hallederiz de. İşte burayı geçemiyorum ya. Şöyle bir şey yapalım. Save alalım yukarıdan. Oradan save aldıktan sonra şu araya gireriz. Sonra tekrar kağıdı alıp geri döneriz. Tamam. Aldık şu an, yaptık onu. O dediğim şey tamamen oldu abi. Hop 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 hop. İki mızrakçı bayağı sıkıntı. Aşağıda da yol varmış. Yukarıda da var. O zaman yukarıdan bir gidelim abi. Bakalım ne var burada. Bence aşağıdan gidecek ama. Yani tahmin tabii bunlar. Evet, aşağıdan gidecek sanırım. Yani muhtemelen kapı aşağıda. 15K altın olmuş bu arada. Tuzağa basmayalım. Ölümcül olabilir. Yalnız ben buraya niye geldim harbiden? Yani bir ekstra kağıt için geldim. Onun dışında gelmedim. Kesin bak ölümcüldür ha. Evet. Neyse. Tamam alacaktım zaten de. 2 can yeter inşallah hani. Ölmeyelim. Ateş. Onun dışında beni ateş öldür. Başka bir şey öldürmez ya. Oh. Kardeş. Aa, bu geliyor. Ha. Tamam, orada duruyor. Oo. Abi enim benim yok. Öleceksin. Tamam.
İlk bölümü atlattık. Gayet iyi oldu. Bu arada 4 kağıt bulduk bu bölümde. Şimdi bir şey merak ettim, bakacağım. Kaç kağıt kaldı son? Aa, son 2 kağıt hani. Direkt şu bölüm bitirip de oraya geçebilirim ama dediğim gibi her şeyi maxlayıp bitirsek, final yapsak daha mantıklı olacak. Bence daha güzel olacak. O yüzden bütün bölümleri öğrenirsem hem daha çok gelişmiş oluruz. Hani daha çok tecrübe kazanıyoruz. Aa, oraya atlamamıştım ya, neyse. Burası biraz zor. Ben bunları yapamıyorum. Tamam. Abi mızraklı geçer misin? Atak matak yok abi. Atak matak yok. Bana atak yapamazsınız. Wow abi abi abi. Uf, çok çok akıllıca bir şey yaptım orada ya. Düşüyordum çünkü. Hani son anda özel gücü harcadım. Hani sanki sandım işe yaramaz ama demek ki işe yarıyormuş. Tamam, o öldü. O tuzağını şey yapmadan afiyet olsun yani. Arkadaşlar. Şöyle abi geçelim. Tamam, güzel. Beyler görüşürüz. Ben gider. Abi save'e dokunamadım ya. Save'e dokunamadım. Çok kötü oldu bu. 5 canımız kalmış. Tamam, canda sıkıntı yok şu anlık da. Gelecekte sıkıntı olur. Burada çok ölme ihtimali var. Bunlarda ben başaramıyorum normalde de. Alayım canı ben. Tamam. 8 oldu. Yani yeniden tekrar altında can almayla birlikte toplam 8 canımız var. Ben sizi öldüreyim abi. Ben sizi öldüreyim. Ki sorun yaratmayın. Ben seni de öldüreyim. Yani fark etmedim deme. Fark ettim seni orada. Orada dikilmişsin, bekliyorsun beni. Hop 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 hop. Hoppa. Çok çok güzel. Ben bir save atayım en iyisi. Arkada sıkıntılar var hani. Çok güzel. Kağıdımızı bulduk. İkinci kağıdımızı. Sağ tarafa gidelim. Sağ tarafta bir şey yok. Tamam, yukarıda bir şey yokmuş. Zaten sağdan gidecekmişiz. Tamam. Abi ho ho moho yok. Yaklaşma. Dibime kadar geldi ya. Evet. Yukarıdan sanırım gidiş yolu. Abi şu solu temizleyelim.
Abi bir canın kaldı son. Öleceksin biliyorsun değil mi? Öl. Tamam. Biraz sakin olsun. Zaten yukarıdan gidecekmişiz ha. Ben sandım aşağıda hani taş maş geliyor bu parkur taşlarından. Öyle bir şey yokmuş. Tamam geçtik güzel. Evet şimdi. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarını bildiğiniz. Burada en sevmediğim bak tuzak. En sevmediğim tuzaklardan bir tanesi bu. Geçebilirsek mükemmel olacak. Ama geçeceğimi pek zannetmiyorum nedense. Hani kendimden emin değilim. Ben niye oraya atladım ya? Orada çok yanlış bir hata yaptım. Aşağıdan gideceğiz ama anlaşıldı. Çünkü bazı yerlerde bir yere kadar geliyor bu şeyler işte. Bıçaklar. Hani bir yere geliyorlar. Yani oradan da geçebiliyorsunuz. Bazılarında işte geçebiliyorsunuz, bazılarını geçemiyorsunuz. Biraz da tabii sizin şeyinize, refleğinize bağlı bir şey. Şöyle bir şey yapacağım ben. Abi bir tek oraya geçemedim ya. Her tarafı geçtim, oraya geçemedim. Oraya geçemiyoruz ya, değil mi? Soldan da geçemiyoruz. Ben save mi atsam acaba, ne yapsam? Çok güzel. Bu küçükmüş, o kadar büyük değil. Ben save atayım mı? Yok, save atmayayım ya. Niye bin altını boşa harcayayım orada? Zaten dibimdeymiş save. Kanka vur orayı vur. Helal. Adam çok akıllı bir nişancı. Wow. Görmedim sizi, görmedim ya. Ben oradan gitmeyeyim abi en iyisi. En iyisi o olacak. Ben oradan gitmeyeceğim. Ben gider hani tamam ölsen. Yani gitsem mi diye düşünüyorum ama yok gideyim ya. Ama ölümcül bir hani dışarı çıkması var ama özel gücümde geçerim. Çok güzel. Atlattık bu bölümü de. Güzel. Hiç şey yapmadan, ölmeden, hiç hani canlarımız bitmeden 15K altın var. Hani 5 el gider. Zaten kaç bölüm kaldı? 4 bölüm şu an. 5 bölümü ne kaldı? Az kaldı hani. Ama son bölümler zor olacak. Ona eminim zaten. Yani çok az kaldı zaten son bölümlerde zaten. Yani zaten zor yani genel olarak hani. Öyle diyorum da hani. Abi bu nasıl bir yer? Çok garip. Çok güzel. Tam zamanda kullandım. Bıçak gelecek. Evet bak anlıyorum artık abi. Artık bu işin profesyonel olduğumuz için. Evet. Yapmasaydım be abi bunları.
Sen gelemezsin buraya. Oo, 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 oo. Abi iğne ucundan kurtulduk ya. Çok gıdımla kurtulduk var ya. Orada ölme şansımız tabii ki de vardı. Çok güzel. Burayı da bitirdik. 17K oldu abi. Ben ne yapayım 17K altın hani. Keşke başka şeyler de alabilsek de. Max bu kadar yani. O o o o. O o. Ne yapacağım şaşırdım. Burası çok garip bir tuzak ya. Şimdi burası biraz şey olabilir bu arada. Yani gördüğüm kadarıyla biraz sıkıntı olabilir bu arada harbiden. Bir yaptık. 2, 3 tamam. Of, atlattık abi. Güzel, tekrar evlere geldik. Samuray'ın evleri. Belki bizim ailemiz burada yaşıyordur hani. Bilmeyelim. Yani aslında bizim intikam duygumuz var hani, başka bir şey de yok da. Neyse. Abi orayı şu anlamda diyoruz. İntikamımız var demek ki Orochi için. Orochi de o kadar yani güçlüsün bizden bayağı. Yani bizim aslında pek bir şeyimiz yok hani. Sadece Shuriken'de şehrimiz var, özel günümüz var. Onun dışında yani Orochi bir şey yapamıyor onun dışında bize. Gerçekten biraz daha düzgün kullansa belki de güçleri, ne bileyim tuzakları falan güzel yapsa bizi yenebilir. Ama normalde zor ama biz geçebiliyorsak sıkıntı yok yani. Bu tuzakları. Abi yine mi ya? Neyse. Bekleyelim. Geliyor, geliyor, geliyor. Biraz sıkıntı orası ya. Biraz sıkıntı harbi. Abi kastı. Kastı. Tamam, geçtik. Ben buraya bir save atacağım ya. Uğraşmak istemiyorum. Ben şunu bir halledeyim. Tamam. Hallettim abi. Onu özel güçle geçmek gerek. Yani çünkü açıp kapandığı için tabii. Yani çok zor oradan geçmek. Özel güçsüz bence. Tamam, o gelemiyor ya. Onu bir trolleyelim abi. Ben seni şöyle öldüreyim. Çünkü orada bir nişancı var. Onu aldık. Tamam. Ee, wow. Ölüyorduk. Ee, tamam aldık. Buradan yalnız ölürsek ilk başta başlayacağız sanırım. Oh no. Ee, ben buraya bir save atayım. Çok ümitli değilim şu an. Aa, öldük. Öldük, öldük, öldük. Üstteki bıçak sağ olsun ya. Onları görmedim. O buradan bir şey yokmuş ya. Aa, varmış, tamam.
Wow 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 wow. Abi abi selam selam selam. Ben geçeyim ya. Ben geçeyim ya. En iyisi ben geçeyim ya. Abi abi çok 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 şey oldu. Tek attım bildiğiniz ya. Wow, tek attım. Neyse bir kağıt bulamadık. Yukarıda kaldı ama neyse. Yani çok hızlı bitirdik ya. Easy. Yani kolaydı. Ve devam edelim. 12, 13, 14, 15. 9, 10, 11, 12. Bu bölümde bittikten sonra videoyu bitirelim bakalım. Ya her bölümde 4 tane yapmaya çalışıyorum en azından, hani dengeli gidelim. Düzenli gidelim ki abi. Yani o işe öyle bir şekilde gelelim. Tamam. Tamam, o öldü abi. Neyse bug'a girdi ya, ben onu. Ne güzel bug'a girmiştin ama. Sen de öyle arkada sorun çıkarıyorsun çünkü. Abi siz gelin hop. Yemezler abi. Yemezler yemezler yemezler. Ölürsün böyle işte. Yani bana bulaşmayacaksın kardeşim. Bana bulaşmayacaksın. Ben şöyle bir alayım abi. Çok güzel bu arada. Nişandan da kurtulduk, nişancıdan da. Öyle abi. 1, 2, ezilmeyiz değil mi? Ezilmedik, tamam. Orada da tuzak var bak, görmedim demeyin yani. Şöyle bir şey yapacağım. Tuzak şey arkada kaldı. Save. Yani save'imiz arkada kaldığı için tabii maalesef. Abi save burada varmış ya ama ölebilirdik burada da tabii. Sen bir kez daha yan. Bu arkaya doğruymuş, tamam. Sıkıntı değil. Bu öl, tam bunu öldürmeyelim ya, gerek yok. Orada kendince takılsın o büyük dev yaratık. Tamam. Öldürsünüz böyle abi işte artık yani professional'ız. Tamam. Sen öl abi. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, shield shield bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Aa, o bir şey yapabilir. O bir şey yapabilir. İşte o. Abi öl. Tamam, o kendi bombası öldü ya. Tam critical. Tek yiyormuş critical'da bunlarda. Oh, tek tek. Oh. Abi son anda ölüyorduk bu arada ya. Son anda zıpladım. Gıdımla kurtulduk ya. Oo, taşlar var abi. Bildiğin dağlar var sanırım. Bunlar dağ sanırım. Taş yosun dağlar ya. Pardon, yosun değil ya. Ağaçlı. Ağaç dalları. Oo, oo, oo. Yanarız yanarız yanarız. Tamam. Şöyle alayım ben onu. Aşağı gitsem mi ya? Yani gideyim. Sakıncası 10 canımız var zaten ya. Hiç ölmemişim sanırım. Aynen ölmemişim. Ee, Abi görmeseydin iyiydi. O tamam, özel gücüm tam olmamış. Tamam neyse, öldürdüm yine. Yani ona rağmen öldürdüm yani. Hop. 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 Iska ıska ıska. Hoppa, tamam aldım. Sen de git abi. Güle güle. Tamam aldım seni de. Şöyle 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 şöyle. Hop tamam, atladım orayı da. Tamam güzel. Çok çok iyi gidiyoruz abi. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. O da ölsün. O da ölsün. Tamam. Abi please save. Abi çok sıkıntılı bir yerdeyiz bu arada ya. Ben save atsam mı ya? Atalım save. Ne olacağı belli olmaz hiç. Ama eminim ki bundan sonrası direkt bitiriyoruz. Ki öyle oldu. Neyse. Sıkıntı değil. 22K altın var zaten. Hani bin gitse ne olacak hani. Sıkıntı yok. Bizi kesmez bu. Son 3 bölüm kaldı arkadaşlar. Ondan sonra o ile kapışıp finale gideceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. İnceleme videolarında sonraki inceleme videolarda ne serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.